Diğer arkadaş da ustayla beraber depoya gittiğimde diğer arkadaş da buraya işte temizlik yapmak için yandaki servis bölümüne gittiğinde lavaboya doğru. Yani hırsız geliyor içeri, çok rahatlıkla bilgisayarı alıp götürüyor o şekilde. Daha önce de zaten 2 ay önce de yine soygun olmuştu. Yine hala bulunmadı. Yani buraya artık yani dadandılar yani iyice çok rahat, yani rahat bir şekilde artık arkadaşlar girip çıkıyorlar. Sanki kendi yerleriymiş gibi kapıyı açıp girip çıkıyorlar yani. Yani acil bir şekilde bunların artık bulunmasını istiyorum. Yani bu kadar hani mağduriyetimin giderilmesini istiyorum yani. Daha öncesinde ortalama 50 bin liralık lastiğimi çaldılar. Hala bulunmadılar. Şu en sonunda da adam yani çok gönül rahatlığıyla geliyor. Bu sefer laptopumu, masamın üstündeki laptopumu şarjını çıkarıp alıp rahat bir şekilde götürüyor yani. Ortalama yani 3-4 saniye içerisinde bütün olay gerçekleşiyor yani en sonki hırsızlık. Diğer hırsızlık ortalama 83 saniyede adamlar 5 kişi gönül rahatlığıyla, diğer hırsızlık da o şekilde oluyor. Yani hala hiçbir şey bulunmadı yani acil bir şekilde yani bu ha benim mağduriyetimden ziyade başka insanların da yani mağdur olmasını istemiyorum yani bir an önce yakalansınlar yani. Ya ortalama orada 10 yıllık birikmiş bir emeğim vardı, müşteri bilgilerim. Yani sonuçta müşterilerimin telefon numaraları vesaire. Hani yarın bir işletme yerini değiştirsem bile insanlara hani bilgi verebilmek için oradan ulaşmam gerekiyor. Hani o şekilde bütün bilgilerimi aldı gitti yani.
Burada tam ben şu tuvalette temizlik falan yapıyordum. Malzemeleri hazırlıyordum. Arkam dönüktü. Çıktım. Önümden geçti. Önümden geçtiğini gördüm. İçeriye gittim, baktım laptop yok. Ondan sonra zaten o tarafa baktık, adam falan yoktu. Bir saat sonra zaten babamlar geldi. Ondan sonra olan olmuştu.
Continental ve Lassa var abi.
Continental bir de Nokia.